Hatunum, atmacam. Bunu da Eh ah adettendir. Gerdiye girince ne yapacağını anlatayım mı kız? Bana mı? Ha. Sen git de şu terkeneze anlat ayol. <laughs> Kız bana bak. Bu herif ne zaman eve gelecek gidecek? İyice ayarladım mı? Merak etme. Hızır reise hacı baba içmelere gitti dedim. Billahi <laughs> pazar günlerinden başka zaman onu eve almam. O da ayda bir her seferinde bir reşat getirirse. Maşallah sana. Levendim, serbülendim. Gerdiğe girmeden önce ablandan soracağım bir şey var mıdır? E vardır. Hah, sor. Yatsı ezanı okundu mu? Çoktan ayol. Niye sordun? Ezderi derya hazır. Ya benim takadım. Da... Aa! Sabah seher vakti popa yola çıkacak. Ya nerede kaldı bu karıda? Nerede kaldı da? Ula dün dün diye beni öldürdünüz. Duruz <laughs> beni dün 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 diye diye da. Dur, ayol. Acelenle çapkın. He. Zaten o buraya gelmeyecek. Sen onun odasına gidivereceksin. Öyle mi? Evet. O zaman ben gidiyorum. Sağ Allah rahatlık versin. Aa dur ayol dur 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 dur! Dur! <laughs> <laughs> <Kalk>, ne? Gel, <laughs> gel ayol. Acelen, ne çapkın, ne yapıyorsun? Anladık senin yelkenler fora ama... ...bakalım gelinin yelkenleri ne halde? O ne demek o ile kızı? Söyledin söyleyemem. <laughs> ya çatlatma adamı söyle daha! <laughs> Bak şimdi... ondan kolay ne var? Ama bak kızımız pek nazlı. Pek utanır. Öyle hemen teslim olmaz. Ne yapacaksın bir bileyim. Ağzının ortasına ha. iki tane çaktım imsustalı maymuna döner. Ay deli kız acıyla yap demişler gitmiş osurmuş. Olur mu ayol öyle şey? O zaman ne edecek? Şimdi bak. Yüz görümlülüğün takacaksın. duvarını açacaksın. E, diyelim ki açtık. Hah tatlı şeyler söyleyeceksin ki kızın gönlü olsun. Baklava derim ha, borek derim. Olur mu? Cık. Şöyle ince ince şeyler söylesene kıza. İğne, ipluk, saç kılı, at kılı. Aa, şimdi yangın var diye bağıracağım ha. Ulan sen ben bağıracağım yangın var diye de. Ee, apakırıyor maskarası. Iyice mı sen de niye candavallı mısın sen dur? Sen candavallı yerine mi koydun? Kibarlığı inceliği senden mi öğreneceğim? Ağzının ortasına bir... Bana bak... ...öyle anadar tikiz mikiz... He? ...çıkarım... Ay. ...seni alnından... ...gelarım. Oldu mu? Ha, oldu. He, oldu.

Gel bakalım. Hadi yat bakalım hanım. <laughs> Namaz kıl. Namaz Evet, gerdek namazı. Ne namazı yıldır? Gerdek namazı. Öyle olmazsa evliliğin hayrını, mürvetini göremezsin sen. Ben bir sefer kıldıydım ama. Gerdek namazı mı? Yok, cenaze namazı. Onu da bilmiyordum öyle. Sağımda sonunda adamlar ne ettiylerse benden aynen öyle ettim. İyi de gerdek namazına bir sürü adamla girilmez ki. Ben dua da bilmem. Ağğh! Allah baba ne dediğini anlar. Hadi aslanım sen bildiğin gibi kır. On rekat. Orada <laughs> <ibris> yeme, <abdest gülüyor> Ay, Şimdi bu iskele babasından kurtulmuş tırtıklı urganı çek al yanımdan yoksa fena olacağım. Ne diyorsun kız? Ay adam adam diye konuşan balta. Aa! E tabii insan bunları aldıktan sonra artık herifi ne yapsın değil mi? Ya! Ya! Kız sen deli misin? Buna düpedüz soygun derler anacığım. Bu adam da bildiğin malın gözü. Kadın başımıza nasıl uğraşacağız bununla? İkimizi de kıtır kıtır keser. Sen onu bana bırak. Aa! Kız ne yapacağım? Kız ne yapacağım? Şişt bana bak! Şişt, Allah'ını İda seviyorum. İda ne yapacağım?

gödüm ne gödüm. Bir geminin adı Zülfikar, öbürünün adı Kehreizar, birinin adı Darı Hülya, öbürü de Ejderi Derya. Hürmetle. Oy anacığım, Ejderi Derya bir yalan. Ejderi Derya bir yalan. Oy anacığım, Ejderi ulan uşaklar ne yaptı bu tayfalar yaptı? Ejderi Derya, Ejderi Derya. Hanım, e, e, e. benim hemen gitmem lazım Ejderi Derya'ya. Benim hemen gitmem lazım. Ay gitme. Kocacım, kocacım, kocacım ben sensiz nasıl geçinirim, ne yer, ne içerim? Al o zaman abone, idare et, ben gidiyorum. Oh, kocacığım, kocacım, kocacım, kocacım. Ay ben ne dertli bir kadınım. Şu buyur, dünyada buyur. bir murada erim